Dur lan bebek oldum. Neyse bebek de güzel. Baksanıza arkadaşlar tipe bakın. Allah'ım yarabbim ya. Bebek Barry. Bebek Barry oldum. Allah'ım ayaklarım da kürdan gibi maşallah. Arkadaşlar ben bununla geçer miyim geçemem. Vallahi rüzgar beni öyle püflüyor ki. Babamın acı kuvvetimle danışacak mı? Oğlum karlık alan ne kadar güzel ortam. Arkadaşlar Noel Baba falan dinlemeyeceğim. Kusura bakmasın artık Noel amca sana atıyoruz ama sen de benim üstüme sürüyorsun geyikleri. Oğlum bak havadan gideceksin. Yerden değil yerden değil. Herkese merhaba arkadaşlar. Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün hapishanedeyiz. Grinch Barry evinin hapishanesi. Bilmiyorum kim lan bu. Yeşil bir şey bu. Ne biçim bir boyadır. Arkadaşlar herkes hapishaneye düşmüş. Jingle bells, jingle bells, jingle jingle bells. Abla sen ne yapıyorsun orada? Nereye tırmandın? Oğlum ben niye tırmanamıyorum la? Herkes tırmanıyor. Aa tutundum valla tutundum. Arkadaşlar bu Grinch Barry yeşil adamın hapishanesinden kaçmayı başarabilecek miyiz? Oğlum bu hapishanede bu kadar çocuğun çoluğun çocuğun ne işi var? Pembe kuru kuru sarak kurik kurik kırık kırık kırık. Neyse arkadaşlar biz hediye paketlerinin olduğu yerden sıvışacağız. Bu abla niye böyle duruyor? Niye engelliyorsun beni? Evladım niye? Arkadaşlar zıplamalıyız, hoplamalıyız. Bu uzaylıların arasından biz olabildiğince hızlı bir şekilde kaçmamız gerekiyor. Bunlar niye bu kadar görünmez ve bu ne kadar atlama hissiyatı müthiş bir şey. Çok hoşuma gitti. Yemin ediyorum o kadar güzel bir atlama hissiyatı var ki bu oyunda. Of çok hoşuma gitti şu anda. Ağzım elim ağzım köpürdü keyiften valla. Göstereyim elim ağzıma bak. Bak la oğlum açılsana. Arkadaşlar açılmıyor ya. Noel Baba morp. Aa, anahtar. Anahtarla vurmamız lazımmış. İlk defa gördüm ben bunu. Süper. Harika. Her şey güzel. Her şey güzel. Arkadaşlar kaçmamızı sağlamak ister misiniz? Ve yardımcı olmak ister misiniz? Lütfen bu videoyu beğenir misiniz rica etsem? Bir de abone olsanız, Porsuk Oyunda yeni bir kanal destek olsanız. Bu yakışıklı çocuk üzülmesin. Hadi teşekkür ederim. Hadi bakalım. Şimdi bu yeşil morp ya. Gelmesin buraya lütfen. Yeşil morp amca sen görmedin beni. Yeşil morp. Oğlum tipe baksanıza arkadaşım. Ben şişko birinden sonra bunun da yani bundan kaçabilir miyim bilmiyordum da bu çok şebelemettin gibi duruyor bana birazcık. Marita selam, nasılsın? Çok yakıştık birbirimize. İyi misin? Hadi bakalım yol aç, ben geçiyorum. Yallah porsuk yallah. Yallah porsuk yallah. Hayniymiş porsuk. Arap yanlışlıkla porsuk üstünde kaldım. Ni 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 ni. Oo, uhlevi ortamlar yapmışlar. Oğlum bunlar ne la? Ana! Ayaklarıyla yere bir vuruyor. Hepsi yere düşüyor. Arkadaşlar buraya ne güzel stoklamışlar. Her yer hediye. Her yer hediye. Abi bana da hediye verir misiniz rica etsem? PlayStation 5 olursa çok mutlu olurum. Değil mi arkadaşlar? Bu devirde PlayStation 5'i kim bulmuş? Hem de hediye bulsak var ya ne seviniriz. Oğlum ne kadar güzel bir oyunuymuş arkadaşlar. Her yer çikolata, her yer çiçek, her yer ağaç, her yer yıldız. Parıl parıl maşallah subhanallah. Çok hoşuma gitti.
Çok keyifli. Vallahi çok keyifli. Çok mutlu oldum şu anda. Kar taneleri bile var. Aa ne oldu la? Oo, üstüne bir şeyin üstüne bastım. Yerden gizli bir tünel açıldı. Çok güzel, çok güzel. Hani gizli tünel bu mu? Mavi, sarı, lacivert. Sarı, kırmızı. Arkadaşlar hangi takımı tutuyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Ni içinden sağa sola gitsek. Aa kopuş. Aa bir şey kükredi. Ne kükredi lan? Oo taş geliyor. En sevdiğim ama bu arkadaşlar şeker taşı galiba. Allah'ım karın güzelliğine bak, kar ne güzel yağıyor. Ay yok arkadaşım, kar topu değilmiş bu. Anam öldüm yala. Oğlum kar topunun altında kaldım. Kar topu değil dedik ya evladım. Arkadaşlar koskocaman bir tane mermer taş yaptırmışlar. Oğlum ben nereye gidiyorum lan? Yolumu karıştırdım. Taş var ya bıngıldağıma doğru bir tane geldi arkadaşlar. Beynim dağıldı yemin ediyorum. Çok durmamak lazım. Şöyle kıpırdama kıpırdama kıpırdama. İndi. Yallah porçuk hadi oğlum porçuk. Bu öyle bir ortamdan bu ne yılbaşı teması verilmiş. Sinsi ortamdan da kurtulur çünkü ben sana güveniyorum. Şuradan yardıralım. Yardır porsuk yardır porsuk. Taş gelmeden taş gelmeden. Hemen duvara yapışayım. Yapıştım. Şimdi sıra senin. Solla porsuk. Merdiven tırmanma skilllerini göster. Oğlum sen ne yapıyorsun burada döne döne kertenkele gibi? Oğlum bu köpek mi lan bu? Hoş. Oğlum bu köpeğin hiç ısırası yok gibi. Çok mutlu görünüyor. Gözleri parıl parıl. Ben niye kaçıyorum ki ben bunu? Ben buna bir tane şöyle bir et but bir şey vereydim. Bu beni severdi. Ben de onu severdim. Kulaklarından böyle okşardım falan filan neyse. Ben köpeklerden çok haz etmiyorum. Yani köpekleri seviyorum ama köpeklerden korkuyorum. Şimdi buradan çıksak. Buradan çıksak bir daha oh oh oh. Bir tane beyaz kapı derken iki tane beyaz kapı. La yine köpeğe çıktık. Köpek köpek. Aa! Isırır mısırır gerek yok. Köpek morpi miymiş? Bu neymiş adı? Kuçu kuçunun kuçu kuçudan fazla yaklaşmamak lazım. Her ne kadar benim dişlerim ondan büyük olsa da ben yine de korkuyorum arkadaşlar. Ya paçamdan kavrarsa ya bu paçamdan kavrarsa benim paçam değerli. Onun paçası çok değerli olmayabilir. Yani birbirimizi ısırırsak ben zararlı çıkarım. O yüzden devam ediyoruz. İçtin mi nar içeceğini? Oo burası güzelmiş. Burası çok güzel de burası niye böyle? Ben onu anlamadım arkadaşlar. Valla graniti döşemişler. Parayı bol bulmuşlar. Oo Noel Baba. Noel dedi. Valla çok yakışıklısın. Valla geyiklerin de güzelmiş. Lan oğlum. Aşağı düşüyordum. Oğlum ne biçim güzel yerler yapmışlar ya. Çok hoşuma gitti. Allah pıtı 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 ne biçim koşuyorum ben. Aa, şundan atlasam süper. Oldu mu? Oldu bence oldu. Allah'ım çok dur lan şuna bir bakacağım ya. Arkadaşlar niye o çeker mi var şimdi? Şimdi bu merdivenin sonu nereye gidiyor la? Bu oyunun adı Grinch mıydı? Brınçıkıl mıydı? Arkadaşlar ben bunu bilmiyorum. Yemin ediyorum bir Grinch'ıldır Mırınçıkıldır gidiyor. Aha. Aha bebek beriler var.
Aha, oğlum burası ne kadar fantastik. Like'a basın. Hayır, ben like'a basmak istemiyorum. Aa, Noel Baba. Noel Baba hediye mi veriyormuş buradan? Hapishaneye gelenlere bonus olarak hediye veriyoruz. Hapishaneye mi düştünüz? Çevirelim. Çeviremiyoruz. Aa, her yerde dolar var. Aa, zengin oldum. Zengin oldum arkadaşlar. Vallahi zengin oldum. Paraları topla porsuk giderken bari yarar olsun. Bunca zaman arkadaşlar hapis yattık, tazminat olsun. Ben açamıyorum burayı. Açtım. 3-5 torba para alaydık bari ya. Uuu, bir amca, bir amca. Nasılsın inşallah, iyi misin? Çok çok bu kim? Anam bebek oldum ben. Allah, bebek oldum. Bebek porçuk. Arkadaşlar bebek Barry. Bundan olsam olmaz mı? Hep şişko Barry olmak istemiştim. Olmuyor mu? Olmuyor mu? Olmuyor. Dur lan, bebek oldum. Neyse bebek de güzel. Baksanıza arkadaşlar tipe bakın. Allah'ım yarabbim ya. Bebek Barry. Bebek Barry oldum. Allah'ım ayaklarım da kürdan gibi maşallah. Arkadaşlar ben bununla geçer miyim geçemem. Vallahi rüzgar beni öyle püflüyor ki en azından ağzımdaki emziği çıkarsaydım ya. Aha, arkadan biri geliyor. Arkadaşlar beni yakalamadan gitmeliyim. Hemen gitmeliyim. Benim bebek olduğumu görmesinler. Benim bebek olduğumu görürlerse benimle dalga geçebilirler. Koskoca porsuktum, şanıma gölge düştü şu anda. Bebek diye dalga geçtiler. Ben bebek oldum diye. Aa, ne kadar uyumlu. Anam bebek hala aramışa düştüm. Dikkat et. Dikkat et evladım. Hakikaten bir sefer evladım oldun yani sen. Küçük, sen daha bir yaşında bile yoksun. Porçuk abin var, o da 2,5 yaşında falan. Hadi bakalım. Şimdi aha, Marita. Marita ben sevmek ister misin? Ben bir bebeğim. Miau. Yok lan ne miau. Ngau. <laughs> Şimdi devam edelim. Vanaları kapatalım. Bebek Barry vanaları kapatıyor. Ulan bebek vana mı kapatır oğlum? Bebek dediğin süt emer, bebek dediğin mama yer, bebek dediğin su tesisatçılığı mı yaparlar? Ne biçim bebeğim ben? Arkadaşlar artık ne kadar yetenekli bir bebeksem siz gerisini düşünün. Bir 5 sene sonra var ya öf yani. Elimde copla var ya bu hastaneyi aman bu hapishaneyi var ya ben adam ederim. Tek başıma müdür olurum. Bebek müdür. Bebek Barry müdür. Yanaklarımdaki pembelikler de gider. Oraya da böyle kocaman böyle bir tane böyle uzun bir bıyık yaparız. Bıyıklı bebek olurum ben. Bıyıklı genç bir çocuk bebek. Güzel öyle bir şeyler olur işte. Neyse. Çok yavaş koşuyor bu ya. Bana mı öyle geldi bilmem. Sanki bir yavaş yalpala yalpala gidiyor. Geçi. Emek. Abi ne la? Aha aldım, bir şey aldım. Bir tane ben ödül aldım. Bu parçanın altın kupa rozetini kazanmışım. Süper. Ne işe yarayacak? Hiçbir işe yarayacağını zannetmiyorum. Aa Rüzgar. Bebek beni oğlum, bebeğiz diye de bu kadar hırpalamayın beni yok. Ne biçim savruldum. Aa, aşağıda gizli düşecek yerler yapmışlar. Ne kadar sinsice. Oğlum duvara yapıştım. Lan duvara yapıştım. Oo, çok zor görünüyor. Çok zor görünüyor. Şurada bir tane daha var. Şurada da var. Çılgınlar gibi gidiyoruz.
Aa, aşağıdaki pervane benim donumda ne kadar oyundu. Bebek olduğum için bence kolay çıkarım diyordum. İşte kolay çıktım. Bir tek seferde böyle o kadar hafifim ki. Bana bir şey yapamadılar. Arkadaşlar şimdi. Aa oğlum bu ne lan? Yeşil bir şey kovalıyor beni. Oğlum bu mutant mı lan? Bunun kulakları ne biçim? Bebeğiz diye bir tane boyumuza göre vermişler bir tane. Normalde burada şişko bir tane aşçı oluyordu. Ben bebekim diye çok fazla şey yapmamışlar. Zorlamamışlar. Benim gibi bebekler bebek vs bebek mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Bazuka, ama ben yine de sana bir güzel hamburger yedireyim. Senin karnın acıkmıştır değil mi? Gel bakayım sen buraya. Gel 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 gel. Sen hamburger ye, kendine gelirsin, tamam mı? Elf patronuymuş. Zaten kulaklardan anlamıştım. Okumamıştım ama elf olduğunu anlamıştım. Çok dayanamadı bence arkadaşlar. Zaten dayanmayı da beklemiyor. Benim acı kuvvetim var. Burada bazuka var. Elimde bak çok var. Buradan aşağıda ne var acaba? Bakalım bir ne varmış. Ana başa düştüm. Lan oğlum. Ulan oğlum. Aa, uçmayı öğrendim. Arkadaşlar uçmayı öğrendim. Bebek Barry olarak. Oğlum ne güzel uçtum lan. Oğlum bebekler uçabiliyor mu? Allah Allah. Ben porsukken hep buradan kafa üstü çakılıydım. Allah Allah güzelmiş. Bebek olmanın güzel yanları var. Yine bu canavardan var burada. Bu canavar neyin nesi ya? Anlatacak. Oğlum bebeği bile şişman birinin. Valla kocaman kobuşu var. Anam bu. Lazerlerden geçebilir miyim? Bence kolay geçerim. Lan kolay geçerim dedim. Ortadan ikiye yarıldım. Arkadaşlar aa porçuk oldum süper. Porsuk oldum. Porsuk özlemiştim. Bu yakışıklı çocuğu özlemiştim. Siz de özlediniz mi arkadaşlar? Özlediyseniz bu videoyu beğenir misiniz? Rica edeceğim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Uçarak gidiyoruz ama buralara bir yere takılırsak çok güzel olacak. Yani yapışacağız ondan sonra ızgara demiri gibi hiçbir şey de göremiyorum pelerinden. Of of. İyi iyi. Kopaya bak kopaya. Bu benim kopağım olsun. Arkadaşlar baksanıza benim kopağım olsun. Lan benden büyük lan bu köpek. Nasıl köpek bu? Bebek Barry olmak istemiyorum. Yeter. Yeter. Ben porsuku çok seviyorum. Bundan elf olsam alabiliyor muyum? Ondan para istiyorlar. Neyse. Uuu, beyaz ışık yapmışlar. Süper. Vallahi var ya donatmışlar arkadaşlar ya şimdi. Ama Noel Baba ile mi savaşacağız? Noel Baba mı acı kuvvetimle danışacak mı? Oğlum karlık alan ne kadar güzel ortam. Arkadaşlar Noel Baba falan dinlemeyeceğim, kusura bakmasın artık Noel amca sana atıyoruz ama sen de benim üstüme sürüyorsun geyikleri. Oğlum bak havadan gideceğim, yerden değil, yerden değil. Arkadaşlar beni ezdi. İlla kaşını ama oğlum havaya çıktı lan bu. Oo, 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 oo. Oğlum hiç var ya şeye de benzemiyor, öyle kötü değil yani. Fena yani. Bu bir tane daha, bir tane de köşeye sıkıştım. Lan köşeye sıkıştım. Oh, hamburgerleri yedi en sonunda. Vallahi hamburgerleri o yiyeceğini ben yedim. Neyse devam edelim bakalım.
Yolun sonu nereye gidiyor? Oğlum nereye gidecek ki? Burada yer yok. Zaten bitti herhalde. Arkadaşlar vallahi var ya bir başardık mı? Başardık arkadaşlar. Bu hapishaneden kurtulmayı da başardık arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilden bildirimler açmayı unutmayın. Porsuk Oyunda sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyor. Düşük yer çekimini aldım. Düşük atlamayı aldım. Süper hızı aldım. Kendinize çok iyi bakın. Ton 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 ton. Bu uhlevi ortamda sizleri uzaya kadar götürdüm. Satürn'e kadar uçuyorum. Uçanporsuk.com. <laughs> Allah'ım yarabbim tipe bak, çok yakışıklı oldum. Çok muhteşem oldum. Arkadaşlar Porsuk Bin şampuan.